James Clear meşhur kitabı Atomik Alışkanlıklar'da disiplin kazandıran mükemmel bir karar tekniğinden bahseder. Modern çağın en iyi dansçılarından Twyla Tharp ona bu konuda ilham vermiş. Tharp'ın başarısını garantileyen rutini sabah kalkıp sokağa çıkmak ve kendisini spor salonuna götürecek bir taksi çağırmakmış. Şoföre gideceği adresi söylediğinde rutini tamamlanırmış. Clear eylemlerimizin yarısının alışkanlık nedeniyle yapıldığını öğrenmiş. Alışkanlıklar kararları tetikleyen otomatik tercihlerdir. Saniyelik bir karar her şeyi değiştirip günü kurtarabilir. Zor olanı yapmaksa ilk adım attıktan sonra kolaylaşır. Clear sadece spor kıyafetlerini giymenin bile egzersize başlamaya karar vermek olduğunu ve ataletten kurtulmayı sağladığını görmüş. Her gün büyük etki yaratan pek çok karar anı yaşadığını fark etmiş. Yazmak yerine oyun oynamak, arabayla gitmek yerine bisiklete binmek gibi. Bunlar yol ayrımıdır ve iyi bir günle kötü bir gün arasındaki farkı yaratırlar. Tek gereken insanı daha yararlı bir yola itecek saniyelik tek bir küçük karardır. beş kilometre koşmak yerine koşu ayakkabılarınızı giyin, on bin adım atmak yerine sadece dışarı çıkın, doğru olanı yapmak kolaylaşacaktır.